Son beş yılda e, aslında e, piyasanın en büyük yedi şirketinin e, değerlenmesi çarpı üçlerde. Yani o bir önceki dönemle karşılaştırırsanız e, çarpanlara e, kıyaslanamaz derecede hala gidecek yolumuz var gibi e, görüyoruz. O yüzden balon demek e, şu an için e, doğru değil, daha yolun çok başındayız. Diğer taraftan da e, hani e, yoğunlaşma e, var mı? Var tabii ki yapay zekada yoğunlaşma ama yapay zekayı da üç kademeye ayıralım. Yani birincisi temel yapay zeka e, teknolojileri, ikincisi altyapı, üçüncüsü de uygulama seviyesi. Yapay zekanın farklı alanlarda, farklı dikeylerde uygulanması. Dolayısıyla yapay zekaya yoğunlaşma var gibi görünüyor ama özellikle uygulama seviyesinde tarımdan e, sanayiye, üretime, oyuna çok farklı alanlarda yapay zeka şirketlerine ya da yapay zekayı kullanarak farklı alanları, farklı sektörleri baştan yaratma, yaratan, yaratmaya çalışan e, şirketlere yatırımlar geliyor.